Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk Şen, nasılsınız? Konuyu çok uzatmadan sizlere kaliteli ve gerçekçi bazı görseller göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu görselleri arkadaşlar biz neden oluşturmamız gerekiyor? O konuda size bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Her ne kadar biz render programları ve üç D programlarla haşır neşir olarak uğraşsak da bu çıkarmış olduğumuz görsellerin pazarlama ve reklam açısından çok büyük bir önemi var arkadaşlar. Neden? Çünkü biz ortaya çıkan bir projeyi dışarıda, sosyal medyada görsel olarak sunum şansına sahibiz arkadaşlar. Pazarlama ve reklamın, satışın en büyük özelliği arkadaşlar sunum olarak görsel bir cazibe sunmak. Aslında bizim öyle bir avantajımız var. Render motorlarını kullanmak, SketchUp ve diğer çizim programlarıyla beraber görsel sunumu Instagram'da ve sosyal medyanın diğer maceralarında kendimizi, kendi çıkarmış olduğumuz ürünleri çıkartarak reklam etmek. O yüzden görselleştirme bakımından uğraşmış olduğumuz bu meslek dalı arkadaşlar bizim için cazibe unsuru olabilir. Oluyordu arkadaşlar. Çünkü neden? Biz normal olarak görselleştirmenin sunum bakımından kaliteli görseller çıkartmamız bizim karşı tarafa çıkartılan ürünlerin satışı ve pazarlaması konusunda hızlılık ve ivedilik konusunda çok büyük imkanlar sunuyor arkadaşlar. O yüzden ekranda size bazı render görselleri göstermek istiyorum. Bu render görsellerin de nasıl alınacağını, kolay bir şekilde nasıl alınacağını size göstermek istiyorum. Çünkü yapmış olduğunuz tasarımları bu görseller gibi gerçekçi ve kaliteli bir şekilde ortaya çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın çok lafı uzatmayacağım. Render görsellerini size göstereceğim ve bunları nasıl alınacağını göstereceğim arkadaşlar. Normalde bakın bir dış mekan çalışması var. Çalışmalar arkadaşlar bize dışarıdan eğitimlerimizi izleyerek dışarıdan bizlere çalışma gönderen arkadaşlarımızın çalışması. Onlardan ben rica ettim. Katıl butonuna katılmak için arkadaşlarımız için bir e, görsel şölen olması bakımından çıkarmış olduğunuz görselleri bize gönderin dedim arkadaşlar. Arkadaşlara gönderdiler sağ olsunlar. Bakın dış mekan çalışması, Enscape'de yapılmış iç mekan çalışması, en başta gösterdiğim D beş çalışması arkadaşlar. O rezidansın farklı görüntüleri. Bakın D beş çalışması gördüğünüz gibi. Enscape'de iç mekan çalışması. Bu şekilde sanırım V R olması lazım. V R'de bir çalışma yapılmış. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Enscape çalışması, D beş çalışması, dış mekan ve iç mekanda bu şekilde kaliteli görseller alarak devam ettiğiniz bir süreç arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir süreç bu. Görsel olarak bizim pazarlama ve reklam elimizdeki ürünün sunum şekli çok önemli. Biz elimizdeki ürün şeklini bu şekilde görsel bir sunum şeklinde sunarız arkadaşlar. Fotoğraf görseli, üç yüz altmış derece animasyon görseli çıkartarak bunları karşı tarafa sunarak etkileyici bir şölen oluşturmamız gerekiyor ki bu yapılar satılsın ve bizim görünür, görünürlüğümüz ve bilinirliğimiz artsın arkadaşlar. O yüzden çok önemli. Şimdi bu görselleri siz nasıl oluşturmanız gerekiyor? Şimdi görsellerin hangi amaçla neden yapılması gerektiğini, görselleştirmenin ne kadar kaliteli olduğunu sizlere anlattım arkadaşlar. Çünkü kaliteli, kaliteli içerik demek, yani kaliteli görüntü demek aslında İlgi çekiciliği artırıyor. Size olan ilgi çekiciliği artırıyor ve sizin piyasadaki reklam ve pazarlama unsurunuzun ön plana çıkmasını sağlıyor. Şimdi bu görseller nereden geldi arkadaşlar? Bu görseller bizim Sketchupturkiye katıl butonundaki yayınlamış olduğumuz render görselleri ve arkadaşlara vermiş olduğumuz özel destek sayesinde oluştu arkadaşlar. Arkadaşlar bu kısma katılmak için katıl butonunda, YouTube katıl butonunda bir butonumuz var arkadaşlar. O butona basmanız gerekiyor. Bakın şimdi YouTube kısmına getireyim yan tarafa. Ekranda görünsün arkadaşlar. Bakın şimdi normalde katıl butonunda bakın üyelerimiz olan kısımda arkadaşlarımız mevcut. Katıl kısmına tıkladığınızda arkadaşlar burada bir bölüm var.
Ne haber arkadaşlar? Gereken.
Bölümde bakın premium paket, premium bölüm, premium plus plus. Premium pakette arkadaşlar eğitim setlerimiz hep burada. Bütün eğitim setleri burada. altmış T L. Dışarıda bir herhangi bir kahve merkezinden kahve içtiğinizde arkadaşlar altmış T L'ye kahve içemezsiniz. Normalde seksen doksan T L. altmış T L'ye tüm eğitim setlerine sahip olabiliyorsunuz. Çok güzel bir imkan. Premium bölümde ise bu paketin üzerinde daha detaylı eğitimlerin olduğu bir kısım arkadaşlar. Alttaki önemli Premium Plus Plus bölümü var arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Burası bir WhatsApp veya Discord bölümü olarak nitelendirebilirsiniz arkadaşlar. Burası sosyal medya bölümü. Arkadaşlarımızın, herkesin katıldığı bir bölüm burada. Buradaki arkadaşlarımızın program kurulumları, eklenti kurulumları, e, çalışmalara eleştiri almaları gibi bölümler burada arkadaşlar. Bu kısma katıldığınızda sizler bu kısımda arkadaşlar yapmış olduğunuz çalışmaların eksiği nerede, ne yapmanız gerekiyor, kalite artırımı için neler yapmanız gerekiyor, bunların hepsini bu kısımda görüyorsunuz ve bu kısımda olması gereken bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi YouTube'la bu videolar arasındaki aradaki fark arkadaşlar, YouTube'da yüzeysel anlatıldığı için bu bölümde arkadaşlar katıl butonunda çok detaylı kısımlar anlatılıyor ve bu detaylı kısımların anlatılmasından dolayı bu tür sonuçlar elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kaliteli sonuçlar elde ederek sizler de yapmış olduğunuz ürünleri kaliteli ve gerçekçi renderlar alarak reklam ve pazarlama konusunda ilgi çekicilik bakımından ön plana çıkıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bu kısım çok önemli. Katıl butonu için bu şekilde bir sizlere bir video çekmek istedim. Çünkü arkadaşlar daha önce bana sormuşlardı. Abi biz katıl butonuna katılalım ama e, katıl butonuna katılan arkadaşlarımızın bir görselleri var mı? E, hangi videoları izlediler? Çalışmalar neler çıktı diye. Katıl butonunda arkadaşlar D beş, Enscape, Twinmotion, V-Ray gibi birçok eğitim seti var. En az on tane eğitim seti var ve bunlar altmış T L arkadaşlar. Çok basit, çok cüzi fiyata veriliyor bunlar. Onları izleyerek sizlere kendinizi geliştirerek bu şekilde kaliteli görseller çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.